Herkese selamlar. Dünya Kupası günlüklerinde yine sizlerle birlikteyiz. Artık çeyrek finaller belli oldu. Hepimizin bildiği gibi Hollanda Arjantin'le, Belçika Hırvatistan'la, İngiltere Fransa'yla, Fas'ta Portekiz'le eşleşti. Herhalde e, en e, sansasyoneli e, Fas oldu diyebiliriz. İspanya'yı penaltılarla geçtiler. E, şunu hemen e, söyleyelim. Hani böyle biraz da işin eğlencesi de olsun, sosyolojik saptama da olsun. Biliyorsunuz gruplarda e, Fas Belçika'yı e, yenmişti. E, şimdi İspanya'yı geçti e, elemede. Sonrasında da eğer e, bu çeyrek finali de geçerse Portekiz'i e, Fransa ile karşılaşacak. Eğer finalde de Hollanda ile karşılaşırsa, e ne diyorsun kardeşim ne olacak derseniz, şimdi Belçika'da ciddi sayıda Faslı e, şey e, ne derler e, mülteci diyelim ona ya da e, sığınmacı diyelim ya da o vatandaşlığına geçmiş işçi diyelim vardı. E, Belçika'yı yendiler. E, Fransa ile biliyorsunuz e, kökleri var. E, ciddi sayıda orada e, Faslı e, göçmen var e, Fransa'da. E, onu da yenerlerse böyle bir şey olacak. E, tarihi bir e, bağlantı olacak. E, Portekiz de zaten hemen karşı kıyı, onu da geçmeleri gerekiyor. En sonunda da eğer Hollanda ile final oynarlarsa Hollanda'da en fazla göçmen Türk, dört yüz bin civarında, bir o kadar da Faslı var. Yani hakikaten şey gibi olacak. Albert Camus'un ruhuna El Fatiha gibi, sanki hani e, o sömürgeci halklara karşı e, direnen halklar gibi bir hikaye olacak. Tabii ben işin bu kısmında değilim. Futbol sadece futboldur. Futbol futbolun daha ötesine geçmez. Ama şöyle bir gerçek var. Hani dünyada da e, futbol ne kadar e, globalleştiğinin bir göstergesi. Mesela Hakim Ziyech işte İspanya'da doğumlu, Hollanda'da yetişmiş, büyümüş ama Fas'ta oynuyor. İşte Aşraf Hakimi'ye bakıyorsun. Dortmund'da oynadı. Real Madrid'i var, Inter'i var. E, onun dışında e, Paris Saint-Germain'i var. Ama Fas için oynuyorlar. E yine Fas'ı e, Halilhodzic getirtmişti. Vahit Halilhodzic getirmişti. Dünya Kupası elemelerini kazandırmıştı ki üçüncü takımı bu. Dünya Kupası ya da Avrupa Şampiyonası elemelerini kazandırıp da ayrıldı. Ondan önce Hervé Renard var. Şimdi Arabistan'ı çalıştıran. E, ama e, kendi e, vatandaşları bir teknik direktörle buraya geldiler. Hangisinin bu başarı? Zaten teknik direktör olarak neyin başarısını yapabilirsin ki? Sen genç oyuncu çıkartmıyorsun. Seçicisin sen. Seçiyorsun, onlar geliyor. Ama Fransa, Fransa Lig bir, Lig iki zaten birçok Kuzey Avrupa ülkesi ya da e, Afrika'daki birçok e, oyuncu oralarda oynuyor. Fransa milli takımına seçilemeyenler kendi milli takımını seçiyor. Ya da zaten kafadan seçenler vardır. Onları da ayıralım. Ama Fas'ın sol beki Mazraoui sakatlanıp çıktı o da. O da Bayern Münih'te oynuyor. Yani aslında öyle kötü bir takım değil. Kalecileri Bono. U iki'nin solistinin adı da Bono. Bir de Can Bonomo var tabii ki. Bu tür esprileri yapmayalım bu videoda. Bu sezon dört tane penaltı kurtarmış zaten. Ee, Penaltılarda da devleşti. Sevgili Mustafa Tabi belge, şey paylaştı, istatistik paylaştı. Dünya kupalarında hiç bu kadar çok penaltı kurtarılmamış. yüzde otuz beşi kurtarılmış penaltıların. En fazla yüzde yirmi beşmiş, o da sekiz penaltı atılmış. Şimdi ciddi sayıda penaltı var. Kaleciler ciddi çalışıyorlar artık. Yani nereye atarsın, nasıl atarsın, hangi noktadan. Yani penaltı bir bilim haline geldi. Ve şunu da söyleyelim. Penaltı atan oyuncu değerlidir artık. Yani penaltı kaçıyor. Hani bunu Messi için demiştik ya, Messi ve Valencia için de onlar da kaçırıyor. Penaltı kaçırmayan oyuncu değerlidir. İspanya ne yaptı? Sarabia'yı oyuna aldı. İlk penaltıyı o atsın diye gitti kaçırdı. Bu da yazılı olmayan bir kuraldır. Hani penaltıcı diye aldığın adam kaçırır. Ee, İspanya evet pozisyonları da var. Sarabia ile yüz yirminci dakikada da pozisyonu var. Onu da atsa ama e, Fas'ın da iki tane forvetinin kaçırdığı pozisyon vardı. Tabii ha şunu da söyleyelim. İspanya'nın şöyle iddialar vardı biliyorsunuz. Japonya'ya yenildi ki Hırvatistan'la karşılaşmayayım, Fas'la karşılaşayım diye. Past. Obradovic'in dediği gibi. E, Japonya'da çok kötü penaltı attı. Hatta ben espri yaptım. Japon kültüründe rakibe penaltı atmak ayıp olarak görülüyor herhalde. Çünkü o kadar iyi oynadılar, o kadar mükemmel oynadılar. O penaltılarda üçünü de aynı tarafa o kadar kötü atmaları üzücü oldu onlar adına. Hırvatistan son Dünya Kupası'nın finalisti. Yavaş yavaş yine gidiyor adamlar. Gördüğünüz gibi çok büyük bir başarı. Bunlar, ben hep söylüyorum, başarı tekrarlandığında büyük bir başarıdır. E, bu arada tabii Portekiz'de, e, Fas'ın rakibi Portekiz'de İsviçre'yi altı bir ile geçti. Elbette en çok konuşulan konu neydi? İşte Ronaldo yedek bırakılır mı? E, Juventus'ta da yedek kalıyordu, United'da da yedek kalıyordu. Hatta Wayne Rooney ne dedi? E, bana diyor ya dedi, ben o futbolu bıraktı, ben hala oynuyorum, beni kıskanıyor diyor. Evet ben futbolu bıraktım, o oynuyor ama ikimiz de yedek kulübesinde oturuyoruz dedi. Böylece çok güzel bir e, laf çakmıştı. Hakikaten yedek kaldı ama şöyle bir olay var. E, kazanan haklıdır. altı bir kazandı Portekiz. Demek ki teknik direktör orada doğru bir karar vermiş. Hat-trick yapan bir kahraman vardı, Gonçalo Ramos. E, o da e, bildiğiniz gibi e, Benfica'da oynuyor. E, sevgili Emrah Şeber'in de dediği gibi Roger Schmidt hocama yazar o. Ha, Murat Yakın da sevgili yine Mehmet Ay'ın dediği gibi Şenol Güneş'ten sonra en yüksek tura çıkan bir Türk teknik direktör oldu aslında. Türk pasaportlu olduğu için söylüyorum bunu. E, Murat Yakın. Şenol Güneş'ten sonra en üst seviyeye gelen oldu. Ben İsviçre'den daha iyi bir skor bekliyordum ama Portekiz çok iyi bir takım. Yani Portekiz isim isim baktığınızda müthiş oyunculardan kurulu, daha yukarılara da e, gidebilecek bir takım. Çok kuvvetli bir mesaj verdiler. Fas'ı geçebilirler elbette. Diğer tarafta Fransa Polonya'yı üç bir geçerken bu çok normal. Ben Fransa'yı finalde bekliyorum zaten. Hatta bence dünya şampiyonu olacaklar. Ya ikinci golü var takımın. Mbappe'nin attığı bir top. Orada dümdüz doksana vuruyor. Halı sahada top oynayanlar bilir. O topu vurursun oraya gitmez top. Daha taşa gider. Hani bilardoda vardır ya, bu topu şu deliğe atacağım. Onun gibi şlak diye yapıştırdı orada doksana. Mbappe çok büyük bir oyuncu. Geçen sefer de söylemiştim. Futbolun Djokovic'i. Bütün istatistikleri alt üst edecek. Polonya'da yıllardır katılıyor, geliyor buralara Meksika ile birlikte. Abi bir şey yapın artık ya. Lewandowski o penaltıyı bile kaçırdı. Sen Serdar Dursun değilsin kardeşim. O Serdar Dursun penaltısı denedi ama.
İngiltere Senegal'i üç sıfırla geçti. İngiltere eğer Fransa'yı geçerse, şöyle söyleyeyim, sadece bu Dünya Kupası değil, bundan sonraki önümüzdeki iki üç Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası'nda kazanır. Ama geçemezse makus talihi tarih devam eder ve elendikleri gibi giderler ki Jude Bellingham, o da müthiş bir performans sergiledi İngiltere'de ki İngiltere'de ve çok Southgate de çok eleştiriliyor. Bu kadar iyi bir kadro daha iyi oynatılabilir mi, oynatılamaz mı konusu. Ama İngiltere'nin iyi bir jenerasyonu var. Bence iyi bir teknik direktörle onlar devam ederler. Fransa ile birlikte bundan sonra Avrupa Şampiyonalarında çok final oynarlar. Yolları kesişmediği sürece. Dünya Kupalarında da çeyrek final, yarı final oynarlar ama şu Fransa eşleşmesi hakikaten hani e, vardır ya, doğum haritasındaki e, düşük Mars, Mars e, retrosunu aşmasını sağlar atıyorum İngiltere'nin. Sonrasında da kariyerini etkileyebilir. Diğer tarafa gelirsek Hollanda Amerika'yı üç bir ile geçti. Burada daha önce söylemiştim. Hollanda gibi takımlar, hiç geriye düşmeden oynayan takımlar çok tehlikelidir. Bu takımlar finale kadar gider sinsi sinsi. Hiçbir yıldızı olmayan Hollanda. Yani Hollanda'da bugün bir Haaland olsa mesela, değil mi? Acayip şey olur. Ha diyeceksiniz ki Weghorst var, oynatmıyor. Bilmiyorum. Yani e, o da hocanın tercihi ama Hollanda gol yemiyor. Gol yemeyen takımdan korkacaksın. Arjantin'imiz dualarımızla, totemlerimizle Arjantin'imizi taşıyoruz. E, ama vallahi Hollanda'yı geçseler bile bölüm sonu canavarı Brezilya var. O olmadı. Fransa var. Çok zor. Yani hakikaten Arjantin'i şampiyon yaparsak totemi şey zirvede bırakacağım. Öyle söyleyeyim size. Yani biz bu Arjantin'i bile şampiyon yapabiliyorsak çok büyük bir olaydır. Messi e, hakikaten dünyanın en büyük yıldızlarından bir tanesi. Ama o takımın bir tane Scottie Pippen'ı lazım. İşte Angel Di Maria sakattı bu sefer. O oynamadı. Ama çok zor ya. Vallahi üzülüyorum ama çok zor. Ee, Hırvatistan anlattık, penaltılarla geçti. Onlar da tıpkı Hollanda gibi bu işin ilmini biliyorlar. Gol yememek bu işin ilmi. Ee, Brezilya karşısında da böyle bir şey mümkün olmayacağı için şansları yok. Brezilya hakikaten, bunu burada söylüyorum. Zaten dünyanın en büyük futbol ülkesi. Bakın Brezilya'da bir çocuk doğduğunda hangi takımda oynayacağım hayali ile büyümüyor. Ben Brezilya milli takımında oynayacağım hayaliyle büyüyor. Bu Brezilya milli takımının dünyanın en büyük takımı olduğunu gösterir aslında. E, Tete ya da Çiçi, Çeçe ne nasıl diyorsanız bu turnuvanın sonunda bırakacağını söylemişti. Bir Fenerbahçeli olarak da söylüyorum. Abi ne olur adamı bırakmayın. Bak Jesus gelecek falan diyorlar. Yakmayın bizi. <laughs> Hakikaten çok büyük teknik direktör. Brezilya'nın o bireysel yeteneklerini tam bir takım oyununa çevirdi. Müthiş bir pres yapıyorlar. Müthiş bir tutkuları var. Yalnız o her golden sonra o şeyleri var ya, böyle hareketleri falan. Ona Ankara'nın bağları şeyi yapacaklar en sonunda kaybederlerse. Ankara'nın bağları editi yaparlar. Gülmekten ölürüz. Havaalanında da öyle oynarsınız. Biri şey yapmış yani, kol bastı müziği koymuş, böyle hocalarıyla oynuyorlar.
Çok büyük takım ama ya biraz böyle bazen hani şey halı sahada olsa dayak yerler hani öyle her golden sonra mıy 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 yaptı mı çakarlar tokadı yani. Esenler'de falan döverler adamı, onu da söyleyeyim. Ama çok büyük takım. Hakikaten bu turnuvanın da sonunu götürecekler gibi gözüküyor. iki bin ikiden sonra iki bin yirmi ikide de kazanacaklar gibi gözüküyor. Hep birlikte göreceğiz. Ee, yarı final için benim beklentim Brezilya, Arjantin, diğer taraftan da e, Fransa ile Portekiz. Tabii ki gönül e, Arjantin'in finale çıkması ama Brezilya Fransa finaline doğru adım adım gidiyoruz. Niye oynanıyor o zaman bu turnuva? Değil mi? Biz niye sıkılıyoruz burada? Hemen şuna da gelelim. Valencia döndü Fenerbahçe'de ama ne dediler? Sakatlığı varmış, iki üç hafta yok. Biz ne dedik? İlk maçta sakatlandı Valencia. İnatla oynadı oynadı. Bak sakat sakat geldi. Dünyanın en kötü Dünya Kupası organizasyonu Kasım'da olmaz. Milli takımlar kapatılsın. O kadar yatırım yaptın, Valencia yok işte Trabzon maçında oynamayacak belki de. E Saiss dün sakatlanıp şöyle bir çıktı. Daha önemlisi Gabriel Jesus ameliyat olmuş, belki de sezonu kapattı. Ne yapacak Arsenal şimdi? Böyle bir şey olabilir mi Ozan Tufan'ın dediği gibi? Adamların şampiyonluğu gitti belki de. Ya diyeceksiniz ki e, normal maçlarda da oynasa sakatlanır da. İki günde bir maç mı oynuyor? Ya da dinlendirirsin sen ha bunun sakatlık riski var diye. Ya böyle saçma şey olur mu? Para verecekmiş. Verse ne olur? Adamın şampiyonluğu gitti. Arsenal bir daha ne zaman yakalayacak? Bütün gezegenlerin bir araya gelmesi lazım o kadar iyi hale gelmesi için. Zor. O yüzden de ben kendi adıma söylüyorum. Dünyanın en kötü Dünya Kupası organizasyonu. Yoksa Katar'da yapılmış, Endonezya'da yapılmış. Bizim buna karşı olmamız mümkün değil. Ben tarihten bahsediyorum. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Hazırlık maçları oynanıyor. Fenerbahçe İspanyol takımlarını yendi. Ee, Joao Pedro sakatlandı. Burada da söylemiştim. Bu seneki performansı itibariyle büyük kayıp değil. Serdar Dursun çok iyi bir forvet. Onun yerine oynar. Onda hiçbir sıkıntı yok. Ama şunu söyleyeceğim. Orada Fenerbahçe'nin teknik bir açıklama yapıldı hani. İşte e, dizinde e, bir şeyler vardır. E, sonra tekrar tetkik yapılacaktır. Ben bunu bir profesöre bir de bir kulüp doktoruna sordum. O M R hemen çekilip aslında sonucu açıklanabilirmiş. Burada bir çentik koyalım Fenerbahçe sağlık ekibine. Mesela Arda'da da diyorlardı. Diz, dizinde e, şey var, ağrı var vesaire işte. E tamam zaten bu Covid olan adamın ateşi olması gibi zaten ağrı olacak da sıkıntı var. Ya tam açıklama yapın ya da yapmayın. Sağlık ekibine en büyük parayı vermesi lazım doktorların arkadaşlar. Sağlık ekibine en büyük parayı vereceksin. İkinci parayı da kime vereceksin? Sevgili Nergis'in e, mükemmel bir e, belgeseli var. E, iki bin iki Dünya Kupası ile ilgili. Mutlaka izleyin onu e, Skorer kanalında. İzlemediyseniz eğer. Can Çobanoğlu. Aynı zamanda takımın menajeri çok önemli. Neler neler yapmışlar orada anlatıyor. Takımın o idari menajeri ve doktoru en önemli kişiler arkadaşlar. Onu da e, söyleyeyim.
Ee, Galatasaray'da aynı takımlarla oynadı Fenerbahçe'nin. Okan Koç, Okan Kocuk tabii şanssızlık da var ama e, işte Muslera'nın asla kesilemeyeceğini gördük. Hani Galatasaray'da orada bir çentik attılar. E, Yunus'la Galatasaray sözleşme uzattı. Bu çok güzel bir şey. Yunus e, benim çok beğendiğim bir oyuncu. Geleceği de olan bir oyuncu. Umarım her şey istediği gibi e, gider e, Galatasaray adına. Şenol Güneş'in açıklamaları vardı. Şenol Hoca çok değişmiş. Herkesle e, birebir konuşuyor. E, yüzü gülüyor hocanın en azından. E, transfer şu an için yok. Elimizdeki oyunculardan yararlanacağız dedi. Caner'le görüşmedim dedi. E, yani ben Beşiktaş'ın hala şampiyonluk adayı olduğunu düşünüyorum. Matematiksel olarak bitmediği sürece o şampiyonluk şansı vardır ve Şenol Hoca'nın çok değiştiğini, artık e, ustalık eserini verip öyle ayrılmak istediğini görüyorum. Ondan dolayı da kendi adıma mutluyum. Abdullah Avcı'nın da açıklamaları e, vardı Trabzonspor'la ilgili olarak. Sakatlıktan dönenler var. Fenerbahçe'yi yenerse Trabzonspor, Trabzonspor'da hep söylüyorum hiç kaybettiği bir şey yok. E, bu yarışın içinde çok kuvvetli bir şekilde olur. Yani daha şampiyonluk yarışı falan bitmedi. Türkiye'de devam ediyor. T F F bire de değinmeden geçmeyelim. Ee, bir kez daha söyleyelim. Eyüpspor artık şampiyon oldu. Günlerini sayıyor. Rize Spor'la Samsun arasında ikincilik yarışı olacak. Çok belli orada. Küme düşme hattında da e, şu anda Gençler Birliği, Denizli Spor, Malatya Spor, e, bunlar Erzurumspor tahtası açılmayanlar, hangileri tahtası açılırsa onlar yukarıya çıkacak. Bu sefer kimler düşecek? Bu soru işareti olacak. Altay'ı kutlayalım. O kadar yoklukta, sıkıntıda yürüyorlar. Tebrik etmek lazım. Ee, ama ne, şu net belli. Oradan Eyüp çıktı. İkinci ve üçüncü takımı arıyoruz. Ee, Sıcak Kafayı izledim ilk bölümünü. Mutlaka tavsiye ederim, Netflix'te izleyin. Bir de Kısmetse Olur geri dönüyormuş beş seneden sonra. <laughs> Hakikaten izliyordum ben onu ya. Müthiş bir şeydi. O, o ve bütün evlilik programları kaldırılmıştı. Şimdi YouTube'da olacakmış. Hayatımın anlamı geldi. Çünkü Kısmetse Olur kaldırıldığından beri dünyada hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Bakın her şey düzelecek. <laughs> Benden söylemesi. Hepinize sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın.